Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, AK Parti grup toplantısı öncesi basın mensuplarının sorularını cevapladı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, özel sektör öğretmenlerinin taban maaş ve güvenceli çalışma talepleri sorunu hakkında açıklamalarda bulunarak gerekli müzakereleri yapıyoruz, sorunlarını çözeceğiz dedi.
Dün de zannedersem bakan yardımcınızla bir görüşmeleri oldu. Taban maaş konusunda bir gelişme oldu mu?
Arkadaşlar, biz kendileriyle görüşüyoruz. Bunu onların yaptığı gibi sosyal medya üzerinden tartışmaya gerek yok. Biz arkadaşlarımızın problemlerini çözmek için tarafların her iki tarafıyla da oturup gerekli müzakereleri yapıyoruz. Sorunlarını da çözeceğiz.
Ama zannedersem taban maaş konusunun öğretmenlik meslek kanununa eklenmesi gibi bir...
Arkadaşlar bak, tekrar söylüyorum. Bu iş kanunla çözülecek bir konu değil. Biz bu konuyu çözmemiz için gerekli adımları atıyoruz. Tekrar söyleyeyim, bunu bu şekilde şov malzemesi haline dönüştürmeye gerek yok. Kendileriyle her görüşmemizde de söylüyoruz. İyi niyetle problemlerini çözmek için çaba sarf ediyoruz.